And uh, so we found the historical records and it looks uh,
İstanbul Hollanda Başkonsolosluğu'na çok teşekkür ediyor ve İstanbul Lalesi'ne, evine hoş geldin diyoruz. Bu güzel buluşmada önemli katkıları için kendisine teşekkürlerimizi sunduğumuz Hollanda Başkonsolosu Sayın Arjen Uijterlinde'yi ilk olarak konuşmalar için mikrofonumuza davet edeceğiz. Buyurun efendim.
To the microphone to give your speech.
Teşekkürler. So, günaydın İstanbul. Um, good morning. I'm very pleased, Mister Mayor, uh, to be here in the Istanbul, Istanbul Park, no, in Istanbul Emirgan Park, Emirgan Park, uh, um, celebrating the Istanbul tulip and its return to, um, to Istanbul. And actually, this is an initiative by my predecessor, Bart van Bolhuis, who I should thank. He offered the tulip earlier on to you, but we're now able to plant it. And I was just mentioning, this is the tulip planting season, and we're so happy with the beautiful weather today to be able to plant uh, the tulip. The history of the tulip goes back a long time, hundreds of years, as our relationship with Turkey goes back. We are more than four hundred years history with Turkey, a joint history with Turkey, with the Ottoman Empire. And we are one of the few countries, I think, that never had a war with Turkey. And in that sense, I think the tulip is a symbol of friendship and cooperation, and that we're very happy to celebrate today. So thank you, Mister Mayor, uh, for this uh, friendship, for this cooperation. And we're very happy to see the tulips here in the, in the ground, in the earth of Turkey, bringing our countries together. And we would like to come back here in spring and see the tulips blossom. Thank you very much.
Çok teşekkür ediyoruz. mister Arjen konuştu. bin sekiz yüzlü yıllarda botanik literatürüne Tulipa acuminata olarak kaydı yapılmış. İstanbul Lalesi'nin evine dönüyor olmasından sanırım kendisi çok mutlu. Şimdi de Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu dinleyeceğiz. Sayın Başkanım, buyurun.
Sayın Başkonsolos'a çok teşekkür ediyorum bu güzel e, birliktelik için ve bu güzel seremoni için. E, dolayısıyla umut ediyorum ki bu e, güzel buluşma az önce kendilerinin de ifade ettiği gibi iki ülkenin e, dostluğuna, e, uzun yıllardır süren ilişkisine ve işbirliğine e, dönük e, sunduğu o simgeyi ben bir de barışla taçlandırmak istiyorum. Gerçekten e, bu tür güzel hamleler, bu tür güzel e, birliktelikler dünyadaki barışın da e, simgesi olabiliyor, barışın da e, öznesi olabiliyor ya da kaynağı olabiliyor. E, belki bir çiçeğe bu kadar misyon yüklenir mi diye düşünebilirsiniz ama işte dünya böyle mucizelere tanık olabiliyor. Yüzyıllar öncesinden e, beri e, oluşan bu e, lale kültürünün yine e, lalenin bir göçüyle beraber sonra yine tekrar oradan buraya gelişini simgeleyen bugünkü dikim anı işte bize bırakılan en derin e, kültürlerden bir tanesi. E, ben e, açıkçası güzel şehrimizin benzersiz doğasının, bize sunduğu fırsatların, bize sunduğu imkanların da bir e, simgesi olarak görüyorum laleyi. E, dolayısıyla doğanın korunması, yeşilin geliştirilmesi, e, bütün dünyanın çırpındığı ve iklim değişikliğiyle e, büyük tehdit altında olan dünyanın neredeyse birçok bitki türünün yok olmaya başladığı dünyamızda e, bu bitkilerin korunması ve gelecek nesillere devredilmesi hususunun dünyadaki bütün yöneticilerin ve bizlerin vazgeçilmez sorumluluğudur diye altını çizmek isterim. Bu yönüyle buradayım. Bu duyguyla e, dost ve uzun yıllara dair ilişkimiz olan Hollanda ile bir arada dikimini yapacak e, olduğunun farkında bir belediye başkanıyım. Bu geleneğin e, yüzyıllar boyu sürmesini diliyorum. E, umarım aramızdaki e, yolculuklar, gidişler, gelişler e, ve buluşmalar hep böyle güzel duygularla e, olsun. E, ben de Sayın Başkonsolos'a bu buluşma için çok çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Değerli konuklarımız, şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Sayın Başkonsolos İstanbul Lalesi'nin soğanlarını toprakla buluşturacaklar. İlkbaharın ilk günlerinde güneş kendini iyiden iyiye göstermeye başladığında yine burada İstanbul Lalesi'nin güzel çiçeklerini hep birlikte göreceğiz. Sayın Konsolos'un da dediği gibi.
Yukarıya çıkmayalım arkadaşlar. Bir tane.
Tamam?
Şöyle bir tane şöyle şöyle açalım.
Dik, ja.
Sen koy bunu oraya şimdi. Koy bunu oraya. Tamam. Çok güzel. Şimdi kapatalım onu. Şimdi yazın burada e, yaz olmadan senin lalelerin büyüyecek burada, biliyor musun kuzucuğum? Çok güzel olacak. Siz dedesi, dedesi siz de gelin yanıma.
Ja.
Bir tane daha yapalım mı?
Three generations.
Açalım şöyle. Koy bunu da oraya.
<laughs>
Hier, hier.
Koy bir tane daha. Aferin kuzuma.
Oh. Hier.
Biraz atabilirsin kenarından böyle. Şöyle. Heh. Tamam. Aferin. Adı ne kızımızın?
Buyurun.
Bu Üma.
Üma.
Emma.
Bugün e, Üma, Üma'nın laleleri.
Çok güzel.
Bugün de doğum günü.
Aa, öyle mi?
Je hebt een plaatje dat ze kan zien hoe het wordt.
Her, her birthday.
Uh,
Her birthday. Yeah.
Ja?
ah,
Doğum Doğum günü.
Yeah, her birthday.
nice.
Bugün akşam
Doğum günü.
Doğum günü.
<laughs>
Evet, çok güzel. O zaman Hüma burada gelecek, çiçekleri görecek dedesi.
Doğum günü. Misschien dat ze zo'n folder kan krijgen, dan weet ze wat. Uh...
Okula gidiyor mu, anaokuluna mı gidiyor? Gitmiyor ama az kaldı.
dedesi bakıyor.
Hadi bakalım. Tamam. Çektik mi bir fotoğraf? Hadi bakalım. Dedesi yaklaşın. Bravo.
Birlikte bu son fotoğrafımızla bu etkinliğimizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Bahar aylarında İstanbul
Bulunuyor gibi yorumlar yapıyor. Bu yorumları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Halk ekmek bizim için e, e, sorumluluk duygusu yüksek iştiraklerimizden bir tanesi. E, yani burada özellikle vatandaşın ihtiyacını çözme temelli bir bakışı var. O bakışla e, faaliyetlerine devam edecek. Şu anda özellikle yıl e, içerisinde ve başında zamdan önce mal tedarikinden ötürü bir şekliyle maliyetlerimizi e, kurtarmasa da süreci yürütebilecek durumdayız. E, ancak e, tabii ki önümüzdeki yıl e, nasıl bir maliyetle karşı karşıya kalacağız ki sübvanse etmeyi elbette düşünürüz ve yaparız, bunu çekinmeyiz. Ama ne kadarını yapabiliriz, nasıl bir fiyat çıkabilir? İnanın bunu tahmin etmek güç. Niçin güç? Çünkü öyle anlık ve günlük fiyat değişikliği yaşayan bir ülke durumuna düştük ki maliyet çıkartılamıyor. Ürün alacaksınız. Mesela bir ihaleye çıkan kurumumuz İhaleye çıkan kurumumuz yaklaşık maliyet diye tariflenen bir maliyeti taban alır ve onun belli bir oran yukarısında aşağısında ihale rakamı oluşunca siz o ihaleyi karşı tarafa verirsiniz, mal ya da hizmet alırsınız. Şu anda yaklaşık maliyeti çıkartıyor arkadaşlar, ilana çıkıyoruz. İhalenin günü geldiğinde artık o yaklaşık maliyetin hükmü kalmıyor. Yani bu kadar aslında kamunun, özel sektörün zor iş yapabildiği, iş yürütebildiği bir dönemdeyiz. Ama bütün bunlara rağmen e, vatandaşımızı koruyacak sübvansiyonu yaparız. E, ekmeğin e, maliyetini en aza indirecek şekilde bütün tedbirlerimizi alırız. Vatandaşımızın yanında oluruz. E, olmalıyız da. Yani zaten halk ekmek aslında e, ne yazık ki ülkemizde yoksulluğun bir barometresi gibi oldu ya da bir tansiyonunu ölçen bir mekanizma gibi oldu. Eğer ülkede şu an ekonomik bir problemle, sorunla karşı karşıya isek bunu ne yazık ki e, en e, acı bir şekilde bize gösteren kuyruklardan birisi e, ekmek e, kuyruğu. Bu birkaç yıldır Türkiye'nin yaşadığı ekonomik sıkıntılarda sıklıkla gördüğümüz bir durum. Şu anda da onu yaşıyoruz. E, bu manzaraya, bu e, ne yazık ki hepimizin içini acıtan ve düşündüren e, görüntülere dönük bir kısım insanların yaptığı o kötü yorumları da ben diyorum ki gönlü kör, kalbi kör, vicdanı kör, siyaset için her şeyi konuşulabilecek, her şeyi dile getirebilecek körlükte insanlar diyorum. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Yani başka hiçbir tarif yok. Umarım e, o körlüklerini bir an önce bertaraf etsinler ve gözleri artık görsün gerçekleri. Gerçeklerle yorum yapsınlar, birbirimize destek olalım. E, ümitsizim bazı insanlardan ama e, onlar için dua ediyorum.
Sayın Başkan, bir de yükselen döviz kurları var. Açıklanan yeni bir enflasyon rakamı var. Son zamanların en yüksek yıllık enflasyon rakamı olarak yüzde yirmi bir nokta üç olarak açıklandı. Bu yükselen döviz kurları ve enflasyon oranlarına karşılık İ B B'nin sunduğu hizmetlerin fiyatlarında bir güncelleme, bir ya da yükseliş bekliyor muyuz?
Efendim yapmak zorundayız. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi minibüsçü e, yolcu taşıyacak. Arabasına mazot koyamıyorsa nasıl taşıyacak? Yani bunun bir yöntemi yok. Yani ülkemizdeki yakıt fiyatlarının artışları ortada. Gıda fiyatlarının artışları ortada. Un fiyatının artışı ortada. Açıklanan enflasyon rakamlarıyla ilgili olmayan depresyonu yüksek bir ekonomik dönem yaşıyoruz. Tarifsiz. Ben otuz otuz yılı aşkındır iş yaşamında farklı krizler yaşamış birisiyim.
Ee, kur meselesi bu ülkenin herhangi bir meselesi değildir. Yani siz eğer beş yüz milyar dolara yaklaşan bir dış borcu olan bir ülkeyseniz, özellikle enerjide, akaryakıtta, petrolde tamamen dışa bağımlı bir ülkeyseniz, beni döviz ilgilendirmez safsatalarını söyleyemezsiniz. Bu şekilde milleti aldatamazsınız. Ee, bütün bu maliyetler hayatımızın içerisinde. Yani e, bu kadar içimizi acıtan, insanların cebindeki paranın bu kadar kıymetsizleştiği e, ya da e, işte bütünüyle aslında e, ücretlerimizin, paramızın işe yaramaz hale geldiği bir ortamda e, sistemin, çarkların dönmesi için insanlar mecburen fiyatlarını yenilemek veya e, yeniden değerlemek zorunda kalıyor. E, kamu da bunu yapmak zorunda. Tabii ki kamunun önceliği her şeye rağmen bir belediyelerin önceliği bir şekilde sübvanse edebilir miyim? En düşük nerede tutabilirim çabası olacaktır. Ama bizim de yani gücümüz bir yere kadar. E, dolayısıyla ne yazık ki bugünkü ekonomiyi yönetenler e, bu kur e, sisteminin e, perişan olması, Türk paramızın, Türk lirasının bu kadar değersizleşmesi ki enflasyon, gerçek enflasyon bugün açıklanan enflasyonun en az üç katıdır bu ülkede şu anda. Yani bu çok net, bir yıl öncesiyle bu yıl arasındaki fiyatlara gitsinler marketten bir sene önce aldıkları tuvalet kağıdıyla bu sene aldıkları tuvalet kağıdının farkına baksınlar. Bir sene önce aldıkları un ile bu seneki unun, şekerle şekerin, yani petrol işte mazotla mazotun, bu kadar basit. Yani e, mal ve hizmetlerdeki bu farkı görebilirler. Benim dememe gerek yok yani. E, yüzde nedir? Alırsınız aradaki e, farkı çıkarırsınız. Bir önceki yıla dönük bölersiniz. Dersiniz ki şu kadar yüzde fiyat artışıyla karşı karşıyayız nokta. Matematiğin kuralı bu kadar basitken TÜİK'in elinde hangi formülü varsa bize de anlatsın, Allah aşkına bizi rahatlatsın yani. Allah aşkına anlatsın ama öyle bir formül yok. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.